Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere bu rüya tabirlerini paylaştığımız videolarımızın altında yorum olarak peki Hüseyin hocam şu rüya nasıl yorumlanır? Hocam ben de rüyamda şunu şunu gördüm diye sorduğunuz yorumlara bakarak devam ediyoruz videolarımızı hazırlamaya. Para gördüğünü söyleyen çok kardeşimiz var. Para rüyası da sık görülen rüyalardandır arkadaşlar. Rüyada para görmek, tabi para görmek gördüğünüz sembollerle bağlantılı olarak çok değişik şekillerde tabir edilebilir. Mesela bazen üzüntü, keder, darlık gibi tabiri vardır detaylarla beraber. Ama bazen de kederden, gamdan kurtulmak anlamı vardır. Mesela şimdi çok uzun detayları var. Vaktinizi almadan, kafanızı karıştırmadan tek tek sorularınızla beraber efendim hazırladığım bu yorumları sizlere aktarmış olayım. Siz soruyorsunuz yorumlarda, ben de onlara cevaben böyle videoları sizlerle paylaşıyorum. Rüyada para görmek dediğinde arkadaşlar bazı kaynaklar parayı üzüntü, keder, darlık, üzüntü duyacağınız, canınızı sıkacak söz olarak yorumlamaktadırlar. Mesela diyor ki hocam diyor evimde böyle bakır paralar oluyor diyor. Onları alıp sokağa attığımı görüyorum diyor. Bakır olsun, başka bir cinsten olsun, problem yok. Arkadaşlar evinden paraları alıp sokağa attığını görmek gamdan, kederden, sıkıntılardan ve problemlerden kurtulmak anlamına gelmektedir. Diyor ki Hüseyin hocam rüyamda bankadayım, bankaya para yatırıyorum diyor. Bir bankada, veznede, ATM'de para yatırmak meşgul olduğunuz, çalıştığınız işlerde başarı anlamına gelir. Para yatırmak. Bankadan, ATM'den, vezneden para çekmek o da çalıştığınız işte başarısızlık anlamına gelir arkadaşlar. Anladınız mı? Rüyada para görmek rızka işarettir diyor. Birçok kaynak parayı hayra yorumluyor. O en başta söylediğim sıkıntı falan az birkaç şey de var ama detay olarak onu size söyledim. Hani bunu da bilin anlamında söyledim. Ama ekseriyeti tabircilerin, alimlerin, o eski kaynaklar, kadim kaynaklar dediğim benim eski rüya tabiri kaynakları ki ben hep onlardan okudum. İmam Nablusilerden, İbn-i Şirin Hazretlerinden, Kirmanilerden, Cafer-i Sadık Hazretleri'nin yorumlarından, Danyal Aleyhisselam yorumlarından, Yusuf Aleyhisselam'ın mesela rüya tabiri yapmış Yusuf Aleyhisselam değil mi? Mesela kaynaklarda Peygamberimizin böyle sahabeler onlara rüya anlatırmış, Peygamberimiz onları yorumlarmış gibi gibi. Bu kaynaklarda geçen rüyaları okuya okuya, araştıra araştıra oralardan kaynaklardan alarak size aktarıyorum ben bu rüyaları arkadaşlar. Mesela rüyada para görmek dedik, sıkıntılardan sonra rızka işaret eder.
Çok böyle ödül elde etmek, başarı elde etmek, kazanç elde etmek anlamına gelir. Hocam rüyamda para buldum diyor. Para bulmak nedir? Para bulmak şanslı bir kişi olduğunuzu işaret eder. Yakın zamanda işlerinizin, gücünüzün, böyle şansınızın yaver gideceğine ve varlıklı bir insan olacağınıza işaret eder arkadaşlar. Yolda veya bir yerde gümüş para bulmak, altın para bulmak, böyle detay varsa o da gümüş ve altının delalet ettiği şey gibidir aynı tabir olarak yani. Hocam rüyamda diyor para saydığımı gördüm. Rüyada para saymak şık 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 şık. He? 4990, 4991 gibi neydi o filmde vardı ya, sayıyorlardı parayı. Rüyada para saymak beklemediği kadar kişinin başarılı olması anlamına gelir. Ciddi başarıları sembolize eder. Rüyada paramı kaybettiğimi görüyorum Hüseyin Hocam diyor. Para kaybetmekle ilgili neler söylersiniz? Arkadaşlar para kaybetmek kısa sürecek sıkıntıları ve üzüntüleri ifade eder. Bu şekilde bir yorumdan bahsedebiliriz bu rüyayla alakalı. Rüyada para change etmek, para değiş tokuşu etmek. Bu nasıl yorumlanır? Mesela birisine dolar veriyorsun, lira alıyorsun veya lira veriyorsun, euro alıyorsun, dolar alıyorsun gibi böyle para değiş tokuşu etmek. Arkadaşlar bir kimsenin rüyasında bunu da yani kişiden de yapabilirsin, işte bir kuyumcudan, dövizciden de yapabilirsin. Eğer mahkemesi varsa mesela mahkemeyi kaybetmesi anlamına gelir. Biriyle bir konuda iddialaştıysa o iddiasında haksız çıkmak anlamına gelir arkadaşlar. Anladınız mı? Rüyada bozuk para gördüm diyor. Bozuk para görmek, madeni para görmek, demir para görmek. <laughs> Demir para derdik ya çocukken. Bozuk para görmek, madeni para görmek falan bunlar rüya sahibinin yakın zamanda mali durumunda ciddi anlamda bir iyileşme olabileceğini ifade eder değerli kardeşler. Rüya sahibinin imkan, anlayış ve mutluluk zenginliğidir diyebiliriz. Evet. Rüyamda birisine para veriyorum diyor. Para vermek zenginlik, şansın, talihin, kısmetin açık olması anlamına gelir. Bir yerde şey okumuştum. Birisine para vermek dedikodu anlamına da gelir. Ona dikkat etmek lazım. Birine para veriyorsanız eğer etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Arkanızdan dedikodunuzu yapıyor olabilir.
Olabilirler hatta. <laughs> Tamam mı? Hocam diyor bir bankadayım rüyamda diyor. Çokça para görüyorum. Çokça para görmek çokça zenginliktir abi. Çokça zenginliktir. Bolca rızıktır. Bereketli kazançtır Allah'ın izniyle. İşlerde başarıya çağrışım yapar. Para çekmek bazı kaynaklarda da başarısızlık anlamına gelir değerli kardeşler. Para çekmek başarısızlık, para yatırmak başarı ve rızıktır, berekettir, zenginliktir diye söylenir. Rüyamda diyor para çantası gördüm. Abi para çantası çok hayırlı değil maalesef. Sıkıntı ve şiddet anlamı var. Allah Teala hayra çevirsin diye, hayırlara tebdil eylesin diye burada dua etmek lazım değerli kardeşler. Rüyamda elimde paralar olduğunu görüyorum diyor. Bu rüyayla alakalı ne deriz? Elinde paralar olduğunu görüyorsan ticaretle uğraşacağınız yani ticaretle uğraştığınızı ifade eder. Kazanç elde etme anlamı vardır. Normal ticaret erbabı olmayan birisiyseniz de ufak tefek kıyısından köşesinden bir şeyler alıp satmakla beraber bir ticari çalışma içerisinde olabileceğiniz anlamına gelir. Rüyamda bir kesenin içerisinde bir cüzdanın içerisinde para gördüm diyor. Arkadaşlar eğer kesenin içindeki paralar sağlamsa o ilimde doğru kurtarıcı bir ilimdir. İlim anlamına gelir. Şayet paralar eski, yırtık, kırık falansa o kişi ilim öğrenir ama tekrar ders almaya ihtiyaç duyar. Ne demek bu? Öğrendiğinden hiçbir şey anlamaz. İşine yaramaz yani öğrendiği bilgi. Bunu da söylemiş olayım. Bir de rüyada arkadaşlar para dediğimiz zaman rüyada para basan birini görmek. Ne derler ona? Para basanlara. Sahte para basanlar falan oluyor ya. Doğru para basanı görebilir misin? Gerçi gerçek para basan birini de görebilir. Ama burada herhalde kardeşimizin anlattığı kalpazan mı diyorlardı? He. Para basan birini görmek arkadaşlar zıt bir tabirle hayırlı bir rüyadır. Kendisine verilen emaneti güzel koruyan, muhafaza eden ve sahibine teslim eden bir kişi olduğunuzu ifade eder. Değerli kardeşlerim, böyle bir yorumdan bahsedebiliriz. Kağıt para görmek ufak tefek sorunlara işaret eder. Evde veya işte bir takım sorunlarla baş başa kalabilirsiniz. Bozuk para şans ve kısmet anlamına gelir. Onu söyleyeyim. Demir para da yine aynı şekildedir arkadaşlar. Hayırlı rüyalardandır diyebiliriz. Allah Teala rüyalarınızı hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yeni bir rüya yorumunda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.